Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Zaman zaman bunaldığımız oluyor. İçeriden ve dışarıdan birçok bela ve musibetlerle sarsıldığımız oluyor. Biz millet olarak başta İslamsızlığın musibetini yaşıyoruz. Yüz yıldır Batı medeniyeti bize galip gelmiş. Siyaseten, fikren değil. Milletimizi İslam medeniyetinden cebir ve şiddetle zorla, vura vura, döve döve, asa asa, söve söve Batı medeniyetine yönlendirmişler. Eğitim öğretimden İslam'ı kaldırmışlar. İslam'ı gerici, yobaz, kalkınmaya mani bir din gibi gençlere öğretmişler. Bakıyorsunuz insanlar inançta, ibadette, helal haramda, ahlakta, edepte, görgü kurallarında, kılık kıyafette, davranış biçimlerinde İslam'dan, onun aziz hükümlerinden uzak yaşıyor. Bu bir musibettir. Bu musibetin arkasında büyük bir psikolojik bozgun vardır. Batı karşısında bir bozgun yaşıyoruz. Kendi milletimize, kendi değerlerimize, kendi medeniyetimize inancımız sanki sarsılmış. Yani bunlar dün birkaç kişiydi ama yüz yıllık bir sistemin yetiştirmesiyle, teşviki ile bugün bir hayli insan böyle düşünmekte. İslam karşısında seküler bir hayat, yani din dışı bir hayat yaşamayı herkes çağdaşlık, medenilik gibi karşılıyor. Hakikaten bir ruh bozgunluğu. Tabi bu manevi bozgunluğun, ruh bozgunluğunun, psikolojik bozgunluğun arkasından maddi bozgunluklar da var. Bir kere Batı dünyası, Amerika ve Avrupa çevremizden bizi kuşatıyor. Düşmanlarımızı yardım ediyor, içimizde terörist besliyor. İçimizde adamlar tutuyor. Siyasetten, bürokrasiden, medyadan, basın yayından, üniversiteden, birçok kesimden. Sanayiciler hakeza kendisiyle işbirliği yapan insanları büyütüyor, zenginleştiriyorlar. Ancak çok karamsar bir tablo, fakat öze dönüş de var. Çünkü bu millet Müslüman, İslamiyet'i de elhamdülillah gönüllü kabul etmiş. Eğer bu milleti İslam'dan bütün bütün çevirebilme imkanı olsaydı bunu çoktan başarmışlardı. Gözleri kesmedi. Bir yere kadar yaptılar ve durdular.
Şimdi yeniden milletimizde bir derlenip toparlanma dönemi var. O Dünya Savaşı'nın arkasında Osmanlı'nın parçalanması, Osmanlı toprakları üstünde yeni yeni bir kısım rejimler kurulması, bir kısım kapitalist, sosyalist, Baas rejimi gibi ırkçı, ayrı ayrı bölücü, parçalayıcı, bunlardan millet yavaş yavaş kurtuluyor elhamdülillah. Biz şunu görüyoruz ki Müslümanlar olarak sayıca üstünüz. İnanç bakımından üstünüz, fikir, düşünce bakımından üstünüz. Davet ettiğimiz temel ilkeler, prensipler açısından üstünüz elhamdülillah. Ve Batı medeniyeti bir iflası yaşıyor kendi içerisinde. Orada insanlık ölüyor, hukuk ölüyor, kardeşlik ölüyor, ilişkiler ölüyor. Tamamen maddi, tamamen zevke dayalı, alabildiğine açıklık, saçıklık, fuhuş, uyuşturucu, alkol maalesef. Biz bunları da görüyoruz ve bütün bunlara bakarak özümüze dönmekle bunlardan kurtulacağımızı biliyoruz. Fakat bizim de kabahatlerimiz var. Kurtuluş için bu kabahatlerimizden teker teker kurtulmalıyız. Kabahatlerimizin başında dinimizi bilmiyor oluşumuz gelmiyor. Maalesef okullarda din öğretilmiyor. Bunu bilerek yapıyor sistem. Bu sistem batıcı bir sistem, laik bir sistem, emperyalistlerin denetiminde, gözetiminde kurulmuş bir sistem, onların vesayetinde çalışan bir sistem ve bütün kurumlarını da batıdan almış, İslam'ı kovmuş, İslam medeniyeti ve kurumlarını kovmuş, tamamen batıya göre şekillenmiş bir sistem. Bu yüzden İslam'ı öğretmiyor. Dün Kur'an okumasını bile yasaklıyor, okutan hocaları ağır bir şekilde eziyet ve işkenceden geçiriyor. Milleti bu noktada korkutmuş bulunuyordu ama artık bugün buna da gücü yetmiyor. Dün okuyacak kitap bulamıyorduk. Bugün elhamdülillah İslam'ın bütün klasikleri, geçmişteki büyük eserler, cilt eserler bile tercüme ediliyor.
Artık bir şu dinimize ilgisizliği atmalı, dinimize karşı bilgi yoksunluğu ayıbından kurtulmalı, öğrenmek için çabalamalıyız. Helal nedir, haram nedir, Allah'ın sınırlarını bilmeliyiz. İslam'ın ilkelerine, ölçülerine göre yaşamalıyız. Bugünkü perişanlığımızın altında bu var yani. İslam'ı bilemeyiş, bilemeyiş için de hakkıyla yaşayamayış var. Ahireti, öldükten sonra dirilmeyi, Cenab-ı Allah'ın huzurunda hayatımızdan tek tek hesap vermeyi unutmuşuz. Bunu hatırlamamız lazım. Allah bizi her an, her an görüyor. Sözlerimizi işitiyor. Yaptıklarımızı biliyor. Bırakın yaptıklarımızı, yapmadıklarımızı bir fikir, bir plan, program halinde kalbimizde, kafamızda olan sır içteki düşüncelerimizi de biliyor yani. Biz yanlış yaptığımız zaman bizi doğru yola getirecek bir devlet yok. Jandarma, polis niye İslam'ı öğrenmedin, yaşamıyorsun diye kimseye sormuyor. İçki içene niye içiyorsun demiyor. Fuhuş yapana, zina edene niye zina ediyorsun demiyor. Günah işlemeye devlet sistem karışmıyor yani. Jandarmanın, polisin, mahkemenin, zabıtanın bu işlerle ilgilendiği yok. Peki insanın içerisinde hırs var, şehvet var, heva hevesler var. Bunları nasıl kontrol edecek insan? Nasıl yanlıştan frene basarak duracak? İşte bu Allah'a iman, öldükten sonra dirilip hesap vermeye iman ile olacak bu işler. O yüzden gemisini kurtaran bir yerde kaptan. Değerli kardeşlerim, bütün kötülüklerin başında haram lokma var. Haram lokma yendiği zaman insanın içinden Allah'a ibadet edesi gelmez. İyilik yapması <clears throat> gelmez. Şehvetler, haramlar, hırslar alabildiğine kabarır, koparır. Haram lokma maneviyatı kilitler, kalbi kilitler, şehvetlerin kapısını alabildiğine açar. Nefiste cihat burada daha bir zorlaşır.
Ben Müslümanım diyor ama Allah'ı zikretmiyor. Allah diye ancak başı sıkıştığında söylüyorsa bir Müslüman, ancak daraldığında, bunaldığında, musibet anında Allah diyorsa, ölüm vaktinde geliyorsa, eyvah ki eyvah. Bu eksikliklerimizi tanımamız lazım. Ne demiş şair? Kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz. Değerli kardeşlerim, gelin önce bir tövbe edelim. Hep beraber toptan. Cehaletimizden, ayıbımızdan, kusurumuzdan, günahımızdan Allah'a dönelim. Kabahatlerimizi, kötülüklerimizi iyiliklere tebdil edelim. O zaman yapılan iyilikler eski kötülükleri yer bitirir. Allahu Teala bu kötü ahvalimizi iyiliklere tebdil etsin, ederse o eski nefsin azgınlığı, kudurganlığı da gider. Hani ekonomik krizler için söylenen bir söz var. Krizi fırsata çevirme. Krizi fırsata çevirme. Bir imkan. Bundan faydalanalım. Yeni bir heyecan, yeni bir dinamizm, yeni bir iman coşkusu ile ayağa kalkalım inşallah. Allah yolunda cihat edenlere, bu cihat önce nefsiyle başlar, kendini düzeltmek için gayret edenlere ve dinini yaşamaya çalışanlara, sonra onu kendi evinde, kendi sokağında, kendi şehrinde, kendi vatanında giderek bütün dünyada hakim kılmak isteyenlere yardım eder. Allah doğruların yardımcısıdır. Bunu unutmayalım. O bizimle olduktan sonra her zorluğun üstesinden geliriz elhamdülillah. Rabbim bizlere gerçek bir tövbe etmeyi ve Allah'a dönmeyi nasip etsin. Bu konuda birbirimizi uyaralım, birbirimize yardımcı olalım. Her zaman birbirimize dua edelim inşallah. Hoşça kalın ve selam.